Türk dizi dünyasında tam bir deprem yaşandı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in başrolünde oynadığı Aşk ve Gözyaşı dizisi sadece yedinci bölümde final yaparak ekranlara veda etti. Peki bu ani kararın arkasında ne yatıyor? Gelin bu bomba gelişmenin perde arkasını sizler için mercek altına alalım. Her şey o çekimlerle başladı. Ekran önünde izleyiciler adeta dona kaldı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in rol gereği sergiledikleri yakınlaşma öyle bir noktaya geldi ki, sosyal medya resmen karıştı. İnsanlar ekran başında kıpkırmızı olmuş. Bu ne ya, bu dizi değil başka bir şey diye yorumlar yapmaya başlamıştı. Sahneler o kadar ileri gitmişti ki izleyiciler birbirlerinin diline kadar yaladılar resmen demekten çekinmedi. Ve işte tam o sırada Gupse Özay'ın gözyaşları başladı. Kocası Barış Arduç'un bu sahneleri ona ağır gelmeye başlamıştı. Doğum dönemi zaten duygusal bir süreçken eşinin ekranda başka bir kadınla bu denli yakınlaşmasını izlemek Gupse Özay'ı derinden etkiledi. Evinde sessizce televizyon karşısında gözyaşı döken Gupse, içinde büyüyen fırtınayı daha fazla bastıramadı. Sonunda o an geldi. Gupse Özay kocasına ultimatom verdi. Ya ben ya dizi. Henüz doğum dönemi bile bitmemişti ama artık sınırı aşılmıştı. Bir kadın olarak, bir eş olarak, bir anne olarak bu duruma daha fazla dayanamayacağını net bir şekilde ortaya koydu. İşte o kritik anda Barış Arduç herkesi şaşırtan bir karar aldı. Hiç tereddüt etmeden, düşünmeden kariyerini riske atarak şu sözleri sarf etti. Her şey eşime kurban olsun. Bir dizi için yuvamı dağıtacak adam değilim. Karımı bir dizi için feda etmem. Bu sözler kulaktan kulağa yayılırken dizi sektöründe adeta bir şok dalgası yarattı. Yönetmen ekibi ise başrolünü kaybetmenin verdiği panikle acil toplantılar yaptı. Dizinin gidişatı zaten tartışma konusuydu. İzleyiciler artık bu öpüşme sahneleri, sevişme sahneleri dizilerden kaldırılmalı diye sosyal medyada kampanya başlatmıştı. Ailece oturup bir dizi dahi izleyemiyoruz şikayetleri her yerden yükseliyordu. Diziler gitgide abartılıyor, sınırlar zorlanıyor, evlilikler tehlikeye giriyordu. Barış Arduç'un diziden ayrılma kararı almasının ardından yapımcılar ve yönetmen masaya oturdu. Çeşitli senaryolar konuşuldu. Başrol değişir mi? Dizi devam eder mi? Ama sonuç belliydi. Barış Arduç olmadan Aşk ve Gözyaşı dizisi anlamsızdı. Ve böylece tarihi karar alındı. Dizi yedinci bölümde final yapacaktı. Bu karar duyulduğunda sektörde büyük tartışmalar patlak verdi. Herkesin dilinde tek bir soru vardı. Oyunculuk kutsal mıydı? Bir oyuncu rolü için her şeyi yapabilir miydi? Evliliğini, yuvasını, ailesini feda edebilir miydi? Yoksa Barış Arduç'un yaptığı gibi bir dizi için yuvasını dağıtmamak için hayır diyebilir miydi?
Oyuncular ve sanatçılar ikiye bölündü bu konuda. Kimileri oyunculuk kutsaldır, gerekirse her türlü role gireriz, bu bizim mesleğimiz derken, kimileri de tamamen karşı çıktı. Oyunculuk hiç de kutsal değil, aksine ailelerin arasını açıyor, evlilikler bitiyor, insanlar mutsuz oluyor dediler. Ve işte Hande Erçel de, onun da hayatı bu diziden nasibini almıştı. Sevgilisi Hakan Sabancı ile aralarının açılmasında dizideki sahnelerin etkisi olduğu konuşuluyordu. O yakınlaşmalar, o sahneler sadece ekran önündekiler için değil, gerçek hayatta da ilişkileri etkilemişti. Sonunda Aşk ve Gözyaşı dizisi yedinci bölümde sessizce ekranlara veda etti. Ama bu veda Türk televizyon tarihinde önemli bir tartışmanın başlangıcı oldu. Dizilerdeki sevişme sahneleri, öpüşme sahneleri, aşırı yakınlaşma sahneleri artık sorgulanmaya başlandı. İnsanlar boşanma derecesine kadar rol yazılmasının ne maksadı var diye haykırdı. Barış Arduç'un aldığı karar ise ona büyük saygı kazandırdı. Bir erkek olarak, bir eş olarak, bir anne olarak önceliklerini net bir şekilde ortaya koymuştu. Kariyerden önce aile geliyordu. Şöhretten önce yuva geliyordu, diziden önce sevdiği insan geliyordu. Gupse Özay ise bu süreçte sessiz kaldı ama gözyaşları her şeyi anlatıyordu. Doğum döneminin zorluklarıyla boğuşurken bir de kocasının ekrandaki görüntüleriyle başa çıkmak zorunda kalmıştı. Ama sonunda kazanan o oldu. Evliliği kazandı, yuva kazandı, aşk kazandı. Peki şimdi herkesin aklında kalan o büyük soru, oyunculuk gerçekten kutsal mı? Bir oyuncu rolü için her şeyi yapabilir mi? Yoksa bazı sınırlar var mı? Aile, evlilik, yuva, bunlar bir diziden, bir rolden, bir kariyerden daha mı önemli? Bu sorunun cevabı belki de herkese göre farklı ama Barış Arduç cevabını verdi ve bu cevap belki de Türk televizyon dünyasında yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Belki de bundan sonra dizilerde daha dikkatli olunacak, sınırlar daha net çizilecek, aileler daha fazla gözetilecek. Aşk ve Gözyaşı dizisi bitti ama bu tartışma bitmeyecek gibi görünüyor. Çünkü bu sadece bir dizi meselesi değil. Bu değerler meselesi, öncelikler meselesi, insanlık meselesi. Ve siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?